Muazzez hocam gereken her hizmeti yapıyor.
Ortam çok güzel. Yani Ankara'ya yüz elli yüz yetmiş kilometre aralıkta bir uzaklıkta. Ee, ortam çok güzel. Kar çok. Ee, şehrin stresinden uzaklaştık. Ee, güzel bir atmosfer. Malum okullarda tatil. Buraya bir kaçalım dedik bu hafta içi. Çok güzel bir ortam. Ee, ben de buralıyım. Bir köyümü ziyaret edeyim dedim. Şimdi ben buraya yazları da geliyorum. Yazları e, çevreyi çok kirli bırakıyorlar. Her taraf çöp oluyor. E, insanların biraz daha duyarlı olması lazım. Çevremizi temiz tutmamız lazım. E, yazın benim buraya geldiğimde her taraf çöp oluyor. Ben yeri geliyor e, çöp topluyorum burada. Atıyorum konteynerlara. E, tabii kışın bu kar örtüsünde görünmüyor tabii ki de. Yazın daha çok oluyor bu durum. Ankara'ya çok yakın, Işık Dağı çok güzel bir yer. Kesinlikle gelip görmeleri lazım. Uludağ yerine burayı görmeleri lazım. E, anlatmayla olmaz. Gelip görecekler. Mükemmel bir yer.